E, merhaba, elimde e, Lomography'nin e, Fisheye One e, makinesi var. E, fisheye yani balık gözü, e, böyle kompakt lensi değiştirilemeyen makineler e, üretimi ilk defa e, Fisheye tarafından, yani Lomography tarafından yapıldı. Bu da birinci modeli. E, makine çok basit bir yapıya sahip. Malzeme olarak e, çok basit bir malzeme kullanılmış. E, kullanımı da zaten çok pratik. Kısaca anlatalım. E, makinenin entegre bir e, şey var, kapağı var. Plastik kauçuktan yapılma. E, esniyor. E, şöyle tanıtacak olursak ön yüzünde burada bir e, marka adı, seri adı yazılmış. E, Fisheye e, logosu konulmuş. Burada bir on off, yani e, flash için on off mevcut, açık kapama tuşu mevcut. Burada bir ufak bir flash ekranı görüyoruz. E, çekimler sonucunda aslında tabii bu tür e, makinelerde entegre flashlar e, çok güçlü olmuyor ama bununki çok çok yani tatmin edici bir flash değil. E, onun için hani gün ışığında çekimler yapmak ya da yeterli ışık, e, azami ışıkta çekim yapabilmek e, için ışığı iyi ayarlamak lazım. Flash'ı olabildiğince kullanmamanızı tavsiye ediyorum kısaca. Burada bir vizör mevcut. Açıkçası vizörü e, çok ilginç. E, arka taraftan vizörden baktığımız zaman şuradaki e, lensin e, şişkinliğini, bombesini vizörden görüyoruz. Zaten önden yaptığınızda da yapısında mevcut. Ama zaten fisheye'da e, daha bu tür makinelerde iyi odak yapabilmek biraz zor. Fisheye iki, yani iki, bundan bir sonraki modelde harici vizör var. Onda çekim yapabilmek daha kolay çünkü o harici vizör de fisheye mantığında üretilmiş bir fisheye vizör zaten. Biz makinenin üst kısmına geçelim. Üst kısmında gördüğünüz gibi e, sol tarafta film geri sarma kolu mevcut. O da malzeme kalitesi olarak çok e, basit bir kalitede, plastik tamamıyla makine zaten. E, burada film sayacı var ve burada da deklanşör bulunmakta. Deklanşörün hemen yanında da bir koi balığı e, kabartması görünüyor. E, arka vizöre baktığımız zaman e, burada bir ışık ekranı var. E, burada bir vizör. Burada film sarma. Burada ışık da tabii flash devreye girdiğinde bize yardımcı oluyor. Buradaki ekranda da içindeki film markasını öğrenmek için. Burada da bir e, pil yeri mevcut. Bir adet kalem pille çalışıyor flash'ta. E, altta da Lomography nokta com e, marka olarak konulmuş. Sol tarafta, sağ tarafta da e, askılık yeri mevcut. Sol tarafta da e, kapak kilidi var. İçine bakalım. İçi de yapı olarak oldukça basit. Filmi takma yeri burası gördüğünüz. Filmi buraya takıyoruz. Daha sonrasında Şurada gördüğünüz ufak bir tırnak var. Ee, içeriden uzun tırnak konulmamış. O ufak tırnak sayesinde filmi sarmaya başlıyoruz. Ee, buradaki çarkı film hareket ettiriyor. Şimdi deklanşöre basayım ben de bir. Ee, makine oldukça dediğim gibi e, tekrar üstünde vurguluyorum ama çok basit bir yapıya sahip. Kullanımı çok basit çünkü ne diyafram hareketini manuel olarak ayarlayabiliyoruz, ne de otomatik bir modu var, e, ne de e, enstantaneyi ayarlayabiliyoruz. Sadece bas çek mantığında üretilmiş. Zaten Lomography firmasının da prensibi bas çek mantığında üretmek, makine üretmek. E, hiçbir ayar yapılmadan e, o anki ışık değerinde elinizdeki makineyle basıp görüntüyü o şekilde kaydetmenize mantığı, Lomo mantığı olduğu için makine de o şekilde üretilmiş. E, boyut olarak da oldukça ufak bir makine. E, fisheye lens, fisheye kullanmak isteyen analog severler için e, tavsiye edebileceğimiz bir makine. E, ama şunu da söylemekte fayda var. E, toplam yüz yetmiş milimetre kadar bir görüş açısına sahip e, ortalama. E, fotoğrafta kenarlarda e, siyah boşluklar bırakır. Tamamıyla e, yuvarlak bir fotoğraf almanızı sağlar. E, bunu da belirtmekte fayda var. E, o tür lomografi veya o tür fisheye sonuçlar almak isteyenler için uygun bir fotoğraf makinesi. E, Lomo Fisheye One.